Welcome ahead of what should be a pulsating night of football.
Sol bek koşuyor.
I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for expert analysis by
Çok koşmuş olabilir.
<laughs>
Sue Smith. And the stage is set for clubs match action. What are your expectations for today?
Olur öyle ya.
I'm sure both managers will have given them their final instructions.
Hoş geldin Tessa. Nasılsın?
And taking it away. Could go ahead. She's going to be really
Aa, ayaktan var.
Ah, siktir ya.
cross with herself.
Well, she'll be really this is remarkable.
Dedim ya.
Elects to go short. And a useful cross.
Vurdurma ona ya.
Lan.
Well, the keeper calmly putting that moment of danger to bed.
Bravo.
Ya şehrin içine falan inmeniz lazımdır. Şey değil.
Aa.
Aa!
Ya hadi ya. Ben niye oraya vuracağımı tahmin edersin?
Yeah, his reaction speed was outstanding and stopped what looked like a certain goal.
Hadi hadi Berke.
Clearance needs to be better.
<laughs>
Oh, brilliantly timed tackle when it really mattered.
Aha, a. Aynen demin Emir söyledi ya.
Lloyd. Good use of the flank by Pirates. To take the lead. Well, not quite the result he was hoping for with that turn to switch the play.
Bravo.
Oh, good looking pass.
Bende araba yok.
Offside yok mu?
And the flag has gone up. Offside. Kaiser with it. Can she put it away?
O lan!
And to the
Ha tamam.
Allah razı olsun.
Lan atamasaydın herife çarpsaydı komik olurdu bu arada.
Boucher. And threading it through.
Koptu.
Çok güzel top.
She's in position.
Gol.
Oh, it's
Aa!
Koptum ben.
Ben de.
Siz dalga geçiyorsunuz ya.
Abi.
Joining us live here on E A T V.
Kalede benden var.
I'm Guy Mowbray, and I'm joined by Sue Smith on the gantry, and everything is set up nicely to give us a really good match.
Of. Aha.
What are we going to get from this one?
Nereye atacağım? Nereye atacağım? yedi kişi savunmaya da gelmeyin altı kişi de ya.
Lovely weighted pass. Played in with that. To take the lead. A heroic stop. There's good width to this attack now. And a cross that could be dangerous. He got his head to it.
Hep böyle.
The progress continues with a good ball.
Aha
No,
Aa,
lan.
it's a super save.
çok iyiydi.
Yeah, not clinical enough, I'm afraid.
Rodri bunu algılamadı ya.
She's got to do better with those opportunities.
Çok iyi.
Yapma lan.
Uf. Bu da Emir sana girsin.
Emir, Emir bir şey, Emir bir şey mi duydum senden sen?
The keeper.
Her pozisyonda deniyorum.
Kesin olmaz. <laughs>
<laughs>
Onu taktığın an olmayacak, ben diyeyim.
Oh, late pass or...
Say. Ha.
And that must be so disappointing for them.
R bir R bir üçgen bu mu amına koyayım?
And it's pinched, read his mind there.
R birim nerede?
Aa ben benden bir şey olmaz. Aha!
Hadi.
Çok iyi be!
Aha.
Bravo.
Valuable breathing space for them
İşte bu.
Baskı sonuç getirdi.
now.
Gözlüğe bak ya.
Sü tipe bak. <laughs>
Ay amına koyayım.
They found a way through.
Hayır ya.
Ne var bunda?
Goes for the spot without hesitation.
Adama X'e bastım sadece, omuz attım. Penaltı mıydı sence?
Bu penaltı değil bence. Sağ, sağ köşe.
Hayır, Bruiser Plus'ı var yani.
Sağ alt.
Huge moment this. And they have
Alt
He.
the
değilmiş.
Daha iyi bildim.
penalty. It's been dispatched.
Bundan sonra yön doğru, köşe yanlış abi.
Erk, e, sağa doğru atlayacaksan o direkt ortadan atlama. Biraz sağa kay, öyle atla.
Yönünü değiştirebiliyor mu?
Yani değiştirebil... Son saniye değiştiremiyorsun.
Really good ball.
Çok yani atlamaz öyle diyeyim.
Surely the equaliser.
Amına koyayım.
Ey, maç döndü amına koyayım, dakika seksende sikeyim ya.
Time running out, and they've got the goal that draws them level.
Hakan sana geri vereceğim.
So off we go at two all.
Şaka mı ya?
This could be it.
Buradayım ya.
Oh, ho, ho!
Ya gerçekten mi ya?
That has flown into the net. What a strike! A superb volley. Equaliser. He'll be disappointed at being pushed into putting the ball out here.
Ya inanamıyorum sana ya. Ya. Ya hadi siktirin gidin amına koyayım, böyle oyunun da anasını sikeyim ya.
And the game comes to an end with the home fans in pop.
Ya penaltı penaltı değildi.
Kırıp çıkarman gerekiyor ama öyle
Sure what's going to happen.
Ya tamam
şey değil.
Let's see what unfolds here tonight.
siktir et yolla ya. Ne kadara yollayacaksın ki?
Derek Ray, and joining me for commentary, ready to provide all the tactical intricacy.
Bu otuz kırk dolar böyle bir şeydi.
Normal hali işte şey direkt kart halindeki hali.
Kanat koş.
Kane.
Tamam o zaman sen direkt Amerika'ya gittiğinde yolla onu Ali Berke ya.
Ekranım gitti, ekranım gitti. Ekranım görmüyorum.
Acelesi yok onun.
Efendim? Tamam.
Play with a flow and intensity.
Amerika'ya gittiğinde yolla. İndirimle yollayacaksan öyle yolla. Boşuna ekstra para ödemeyelim.
Real chance. And a goal!
Buna koyayım ne vurdu ya?
Amına koyayım ekranım gidecek, anı sikeyim yeter ya.
No wonder they're celebrating.
E tamam oğlum benim, benim şu an çocuğum olsa sana amca diyecek. Ne fark ediyor? Abi demeyecektir yani.
Promising looking ball.
Anladın mı? <laughs> Çok iyi beyler.
And it's a goal.
Bravo.
Level again. What a match this is turning out to be.
Bana amca mı diyecek? Bana amca demeyecek.
Lee.
Ben doğduğumda yani kadın kaç yaşında? on beş yaşında mı neydi öyle diyeyim yani.
Well, it's all about passing.
E tamam oğlum.
The front.
Beyza var mesela benim teyzem de, ben teyzelerimin hepsine öz teyzem yani.
Bravo.
Hepsine ama isimli hitap ediyorum. O ayrı mevzu.
Ee,
Ya bunu sana soran da yok mesela. Sen direkt bunu bilgi verdin de sormadım yani. Alakasız bir şey dedim ben sana da.
hayır şunu diyecektim. Benim teyzem doğduğunda da eğer ben doğ teyzem doğduğunda diyorum. Ben doğduğumda da teyzem küçüktü.
Possibilities for the Dragons.
Ama teyze diyecektim yani. Çok iyi beyler.
Zenk.
Elinize sağlık.
Bundan sonra Pro Clubs'ı ben boş boş muhabbet edeceğim. Böyle focus olarak oynayamıyoruz.
<laughs>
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 Looked like a certain goal.
Eyvallah Hakan. Açtığını yeter bile. Önemli değil nasıl açtın.
Dangerous ball.
Aha. Aha.
İyi, çok iyi.
Çok iyi abi.
Bitsin burayı.
Yani kısacası senin şey hiçbir sikimin değil. Beşinci derece falan yani. Aysun abla.
Ya ama senin dediğin komple başka bir şey ya. Başka bir argüman ya.
Good ball over the top.
Ondan çok bir anlamı yok yani benim sorduğum şeyden.
Buna koyayım nasıl soktu. Yine aynı şekilde attı. Senin ise second cousin'ın olmuyor galiba çünkü second cousin şey demekmiş. Senin great grandparent'ınla
Robbed you blind. The voices in my head suggest a less than peaceful sight. Endless possibilities controlling nine three five.